Türk Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü yemeğimizde nohutlu pilav. Nohutlu pilav için öncelikle ocağımıza altını açıyoruz. Tenceremizde az biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Sonrasında da önceden yıkanmış pirinçlerimizi tenceremizin içerisine aktarıyorum. Ve biraz kavuruyorum. Üzerine bir tutam tuz ilave ediyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Önceden haşlanmış nohutlarımızı da pirincimizin üzerine ilave ediyoruz. Ve biraz kavrulmasını bekliyoruz. Kavrulan nohutlu pilav için hazırladığımız pirinçli karışımı üzerine su ilave ederek pişmeye bırakıyoruz. Evet, kaşığımızı ittiriyoruz. Miktar yeterli bir şekilde. Tencerenin kapağını kapatarak pişmesini bekliyoruz. Altını kısıyoruz ve yavaş yavaş pişmesini bekliyoruz. Evet, pişen nohutlu pilavımızı tane tane ayrıldığını görüyorsunuz. Ben bunu servis tabağına alıp sunumumu yapıyorum. Evet, nohutlu pilavımızın sunumu hazırladım. Hepinize afiyet olsun.